Cumhuriyet Halk Partisi Kütahya İl İlçe Kadın ve Gençlik Örgütü Manisa Büyükşehir Belediye Başkanı Ferdi Zeyrek için Kütahya'da lokma dağıttı. Lokma tatlısı dağıtımına Kütahya Belediye Başkanı Eyüp Kahveci, Başkan Yardımcıları Kemalettin Ekici, Gülteri Uyanık, Haşim Ertekin de katıldı. Cumhuriyet Halk Partisi Kütahya İl Başkanı Tamer Yenikaya yaptığı açıklamada, Ferdi Zeyrek Başkanımız halktan birisiydi. Siyaset üstü bir kişiydi. Herkese dokunan, güler yüzüyle kalplere girmiş bir başkanımızdı. Onu hep anacağız, ismini de yaşatmayı hedefliyoruz. Onun açtığı yolda ilerleyeceğiz. Başkanımızın halkın lehine projeleri vardı, sosyal dokunuşları vardı dedi. Cumhuriyet Halk Partisi Kütahya İl Başkanı Tamer Yenikaya, Ferdi Zeyrek Manisa'da herkesin gönlünde taht kurmuş bir belediye başkanımızdı. Cenazesine Manisa halkının dışında bizler de katıldık. Kendisine Allah'tan rahmet diler, mekanı cennet olsun dedi. Ferdi Zeyrek için lokma tatlısı dağıtımı Cumhuriyet Halk Partisi Kütahya İl ve İlçe Kadın ve Gençlik Örgütü ile Kütahya Belediye Başkanı Eyüp Kahveci tarafından gerçekleştirildi.